Of, hiçbiriniz bir işe yaramadınız.
Aa, geri geldik.
Ay!
Düştüğün zaman geri geliyormuşuz.
Ay! Hoşuna gitti herhalde. Patlattık konfetileri.
Tamam, hızlıca al.
Woohoo!
Oyuncu aile.
Hello Neighbor başlıyor.
Evet arkadaşlar, Hello Creep serisinin 4. bölümünü oynuyoruz. Şimdiden beğenilerinizi atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Wilson amcayı görelim değil mi?
Evet.
Yaşlı ateş saçan Wilson amca ne yapıyor burada?
Woo! Hem ateş saçıyor hem spor yapıyor.
Yaşlanmışsın ama sporu bırakmıyorsun ha. Wilson dede ne oldu? Dur. İşte görmüyor bizi. Ateşinden zıplayalım bak. Ateşten zıplama etkinlikleri hop.
Hayır, hayır. Aa!
Ateşten zıplıyor. Hop bu tarafa.
<laughs>
Hop bu tarafa. Ay!
Zıplarken yakalandık.
<laughs> Hazır ateş varken zıplamak lazım değil mi?
Ateşten zıplama etkinlikleri üniversitede kaldı ya.
<laughs> Senden ötürü mü geçemiyorum?
<laughs>
Tamam, hızlıca gidelim bak. Yukarı tarafta mankenlerin olduğu odaya bir sürü anahtar bıraktık.
Woo, buradan. Sen içeride değil miydin biraz önce ya?
<coughs> Gelme. <coughs> Gelme. Öksürüyorum, gelme.
<laughs>
<coughs> Geliyor mu?
Öksürürken kaçamıyoruz. Bir dakika.
Kaçamıyorum.
Gelme lütfen. En fazla,
Beyazda işimiz yok herhalde. Tamam, gri var ya, bayağı bir gri renkli var. Kahverengi var, gri var. Şimdilik bunlar dursun.
en çok gri renkte şey var ya.
Aynen, gri kapı. Bura ne? Bir önceki bölümde biz bunu görmedik.
Aa! Evet, bura açılmış yerde hani bir şey bulmuştuk ya çevirdiğimiz.
<coughs> Aynen, şu kol burayı mı açmış?
Evet, bura açılmış.
Tamam, pembe yerden girmiştik zaten, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, ben çok heyecanlıydım burayı bıraktığımızda.
Hemen buraya başlıyoruz. Aynen, burada neler göreceğiz, neler bulacağız?
Hayır, değil.
Şu çekmeceden umutluyum.
Hayır.
Hayır, burada bir şey yok.
Sen bir şeyden umutlu olma. Sen...
Aynen, yukarıda gözlükle çekmece var.
Ha, çekmece mi var?
Şey, gözlükle sandalye var.
<laughs>
Kafam karıştı.
Ne yazıyor orada? Ne? Kitap mı?
Bu ne ya?
<laughs> Ne bu?
Tabloymuş.
Tabloymuş.
Tamam, buralarda bak, şuraya bir şey koyduysa çıkış yeri kesin bir şey vardır.
Hop. Zıpla.
Kesin yok.
Evet arkadaşlar, gördünüz yine kesin dedi ama yok.
<laughs> Kesin dediğim hiçbir yerde bir şey olmuyor.
Ya arkasında da bir şey yok ya. Dolaba da giremiyoruz değil mi?
Bak, burayı nasıl açacağız? Buraya aynı şeyi çizmemizi istiyor, yapmamızı istiyor.
Öyle mi dizayn edeceğiz?
Aynen öyle dizayn edeceğiz. Bak ne var? Radyo var, fincan var. Tamam.
Radyo var, fincan var.
Burada ne var? Radyo var.
Evet, radyoyu bulduk.
Sen git, sen git birader.
Sen git.
Radyo neredesin? Radyo. Radyo buraya.
Radyoyu koy.
Fincan şurada görmüştüm bir yerde.
Radyoyu ters koydun.
Fark etmez bence. Yerlerinde olması yeterli.
Öyle mi diyorsun?
Fincan burada aynen. Ne var?
Şapkayla gözlük var. Biraz önce gözlüğü görmüştün.
Şapka, gözlük, bir de burada şey.
Şu tepedeydi. Neredeydi?
Aynen, sandalyenin oradaydı. Bunu koydum.
Sandalyenin üstünde zıpla.
Zıplayıp alacağım.
Ay, sandalyeyi aldık ya.
Sandalyeyi aldım. Gözlüğü alabiliyorum.
Gözlük nasıl havada duruyor ya? Sandalye gitti gitti.
Değil mi? Gözlüğü nereye koymamı istiyor? Üst tarafa.
Gözlük en üstte.
Şuraya.
Hop.
Şuraya.
Hadi gayret.
Koydum. Top var mı?
Top yok, topu at. Top yok.
Top yok. Top git. Başka?
Şey de yok, şapka lazım.
Şapkayı nerede gördük biliyor musun? Bir önceki bölümden hatırlıyorum.
Nerede gitti şapka?
Bak şurada, eğer düşmeden çıkabilirsem.
Ya hayır düşme ya. Daha yeni çıktık ya.
Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Düşmedim. Düşmedim.
Neredeyiz?
Düşmedim. Bak şurada şapkayı görmüştüm. Biz bunu aşağı mı atmıştık şapkayı?
Ya fırlattık mı şapkayı?
Şapkayla kırdık sanırım.
Aşağıda bir şey var. At kendini aşağı.
Hayır, bir dakika. Ay ne oldu?
<laughs> Neye?
Burada da vardır belki şapka.
Ya nerede şapka olacak? Yok.
Şapka yok değil mi burada bir yerde?
Ara bakayım dolan.
Şapkayla...
Aha buradaymış.
Aha burada. Tamam. Bir yerde görmüştüm hele, hatırlıyordum. Şapka nereye?
Şapka da üstte.
Üst tarafa. Abi burada kitaplar...
Aa kitaplar siz gidin.
Git!
Siz gel.
Kitapları severiz ama şu an istemiyoruz.
<laughs> Dizaynımızda siz yoksunuz.
Git! Aynen, şapkayı da şuraya koyacağım.
Koy. Aa fırlatma.
Açıldı.
Aa açıldı mı?
Tamam, dizaynı tamamladık. Yani oraya ulaşması yeterliymiş. Bak yepyeni bir odaya geldik.
İşte arkasında şey var.
Bowling topu varmış. Bu yüzden açılmıyormuş. Tamam, buraya artık rahat bir şekilde girebiliriz.
Seni minnak hello neighbor.
Attım, geri geldi.
Woohoo.
<laughs> Attım.
Tık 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 tık.
Tamam. Burada bir şeyler var mı?
Bir şey olması lazım.
Aynen, boşa girmedikten buraya. Çantası var.
Bu ne?
Ayakkabısı var.
Kafamıza takalım. Yılbaşı. Oo güzel.
Kırmızı kilidi bulduk. Başka bir şey var mı?
Harika. Çanta var. Çanta takalım. Ama geliyor sanki.
<laughs> Hello Neighbor'ın sesi geliyor dediğin gibi.
Aç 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 aç. Aa, pasta dilimi.
Aha pasta. Bu son pasta mı acaba? Bir dakika, anahtar alabiliyorum.
Bak demek ki dörtmüş.
Tamam, bunu götüreceğim.
Dörtmüş bak.
Niye geçemiyorum ya?
Niye gidemiyoruz ya? Bence de.
Tamam geçtim. Buradan gidebiliyoruz mu? Tamam, şuradan.
Ya nereden giriyorsun?
Buradan.
Yine kafam karışıyor benim.
Attım. Oldu mu? Olmadı.
Hayır. Kaç tane manken var?
Bir manken daha lazım sanırım. 3 mankenimiz var. Bir manken daha bulmamız lazım.
İşte 4 pasta dilim, 4 manken.
Manken bulunca direkt alacağız.
Manken abla merhaba.
Bizim kahverengi kilidimiz de vardı. Koş. Elimizde miydi? Bir dakika, elimizdeydi.
Aa! Aa çok iyisin ya.
Aynen. Tamam, süperiz.
<laughs> Aç.
Açtık burayı da.
Geldiğimiz yere geri çıktık. Bu ne ya?
Aynı yere geldik arkadaşlar. Mavi kilidimiz var mıydı?
Var mı elimizde? Var mı? Var mı? Var mı?
Maviye yakın bir kilit. Arıyoruz. Koş.
Koş.
Koş bu tarafa.
Bir sürü arkadaşlar, bir sürü mavi kilidimiz var ya.
Aynen. Bak şu olabilir.
Şu olabilir. Bir ton koyusu olabilir.
Bu olabilir. Bu da olabilir.
Bir de bu olabilir.
Kesinlikle. Dur bir dakika.
<laughs>
Elimizde olmayanı çıkaralım. Kırmızıyla işimiz yok şimdilik.
Kırmızı sen kal.
Ama bu kırmızı yukarının olabilir. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle yukarının bu.
Yukarı neresi ya?
Üst tarafa çıkmıştık. Şimdi sırayla deniyoruz.
Aç bakalım.
Burası mı? Bu mu?
Hayır.
Değil. Bu mu?
Hayır.
Değil. Bu mu? Bu mu?
Hayır. Hayır.
Hiçbiri değil.
<laughs> Bunun kilidi nerede?
Bulamadık.
Orada neresi? Ne?
Bunun
Aynı yere mi çıkıyor o kapıda?
aynen farklı bir yere gidiyor da şu anahtarları koyacağım.
Of hiçbiriniz bir işe yaramadınız.
Bence de burası değil. Bunları tekrar almaya geleceğiz arkadaşlar.
<laughs> Ya şu anahtarların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Rengarenk.
Rengarenk. Şuraya bak ya, bir sürü. Aa!
Bak buradan hızlı bir şekilde inip çıkmaya kullanacağız da şura dikkatimi çekti benim.
Nereye?
Bak burada balonlu bir yer var. Bak karşısı var, kol var. Şunu fırlatayım.
Aa, ne yaptın?
Kıramadım. Kendim uçabileceğimi. Önce şeye attım. Önce kilidi attım arkadaşlar.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bakalım o gidiyorsa biz de gidiyoruz demek.
Aynen, deneme yanılma yöntemi.
Aa kırdın. Ay!
Ne oldu?
Ya sen korktun, ben de korktum. Ne oldu şimdi, bitti mi?
Bilmiyorum. Hayır.
Bölüm buradan mı bitiyor?
Yeni bir yer açıldı sanırım.
Nasıl yeni bir yer açıldı?
Aa, baksana.
Nereye geldik?
Burada da bir oyun açıldı.
Nereye gideceğiz biliyor musun? Mavi ve şey bulacağız. Kırmızı kilit bulacağız. Hemen bulalım.
Aç.
İkisi de burada.
Dolapları karıştırıyorum. Çabuk çabuk çabuk.
İkisi de burada. Ha? Yok tamam, şunu elimize alalım.
Hayır.
Bir yere kıracaksak.
He, Hello Neighbor'da gel ben buraya koydum dedi. O yüzden bu kadar yer yapmışlar.
<laughs> Baksana burada bir şey bulmamızı istiyor. Tamam, hızlı bir şekilde gizemleri dağıtalım.
Ama
Buraya gidebiliyoruz mu?
aç. Hayır. Kapı kilitli.
Burası kilitli. O zaman hızlıca zıplaya hoplaya karşıya.
Karşıda kapı var.
Burası.
Aç.
Burada kilitli.
Hayır, kilitli.
Trenin içinde bir şey var mı?
Binebiliyoruz mu? Gidebiliyoruz mu?
Bir yere gidemiyoruz. Trenin içinde de bir şey yok.
Hayır. E ne yapacağız ya?
Aha. Kırılıyor mu?
Allah.
Tamam. Bu kadar basitti. Burada bir gizem bulmamız lazım. Buraya girdiysek boşuna girmemişizdir.
Ah Hello Neighbor sandalyem burada kalmış.
Aha.
<laughs> Aa.
Anahtar ver onu. Ver onu.
İngiliz anahtar vermeyecek.
Ver onu.
Sandalyeyi boşuna mı koydu? Çık üstüne.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Nasıl koydun onu öyle?
Taktikler benden sorulur.
<laughs> Rafın içine sıkıştırdı sandalyeyi. Ben yapmaya çalıştım evde, bunu başaramam yani.
Oy! <laughs> Açtık, bundan kurtulduk.
Allah!
Yukarıda kesin bir şey var.
Düşüyorsun sandım.
Hayır, düşmüyorum. Yukarıda bir şey.
Aa, delik var.
Aa, düş.
Ay!
Geri geldik. Düştüğün zaman geri geliyormuşsun.
Ay! Hoşuna gitti herhalde.
<laughs> Tamam, güzel.
<laughs> Düşüp düşüp geri geliyoruz arkadaşlar.
Düştüğümüz zaman bitmiyor. Tekrardan deneyebiliyoruz. Hızlıca.
Geç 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 geç.
Hop, geçtim. Tamam. Burası kilitli ama şuraya bir şey koymuşlar.
Oo, evet.
Yerde bir şey var mı?
Yok. Aa, karşıda kol var.
Aha. Aynen, trenin üstüne kolu koymuş. Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz.
Aa, ya geri gidemiyor muyduk trenin üstünde?
Hopladım. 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 Hayır, o kadar yüksek zıplayamıyoruz. Oraya açıldı şimdi bak.
Ya. Koşmam lazım.
Hopale! Böyle mi?
Evet. Allah, düştük içine.
İçeri girdim. Küçük ev var.
Pembe kilit mi lazım? Evin içinde mi bir şey var?
Pembe kilit lazım. Aynen, farklı farklı yerler yapmış. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok.
Üstte de yok. Aa, manken abla seni götürebiliyoruz mu?
Burada manken. Abla çekil, kilidi buldum. Sen git. Sen...
Ya ama götüreydik.
Gidemiyoruz. Kilidi alabileceğim mi? Düşmeden.
Ya düşme düşme.
Aldım. Burada ne bulacağız acaba?
Karanlığa giriyoruz. Uuu.
Aha, kırmızı anahtar. Küçük anahtar, sen git. Ama gidişimiz buradan mı olacak? Bak burayı gösteriyor. Karanlığa doğru.
Emin misin?
Oo!
Ya atlamayaydın.
Hop, atladım.
Nereye geldik?
Şeye geldik. İlk başladığımız yere geldik.
Aha, kırmızı kilidi açtık. Mavi lazım, mavi.
Kırmızıyı açtık arkadaşlar. Şimdi hızlıca mavi bulmamız lazım. Aa, bu giremediğimiz diğer kapı.
Aa, bura neresi? Bu çok karanlık ama karmaşık karanlık diyorum.
Aynen. Burada bir yer...
Bu kadar şeyin arasında ne bulacağız?
Anahtar mı o? Anahtar mı o?
Ne anahtarı ya? Nerede gördün anahtarı?
Aha, şu anahtar bak.
Yemin ediyorum hoplaya zıplaya anahtar görüyor. Gerçekten çok keskin gözlerin var.
Alamıyorum ama. Kutu bulmam lazım.
Görmekle kaldın değil mi öyle?
Görmekle kaldım. Sandalye güzel durmamış.
Ya sandalye.
Sandalye şöyle güzel dur. Kendine gel.
Bir sen de <laughs> sen de kutusun, düşme ya.
Sen sandalyesin. Ya lütfen kendinize gelir misiniz lütfen?
Kutuları diz. Sandalye sıfır bir sandalye. Kutu diz bence.
Aynen. Bak şurada. Şuraya çıkabiliyor muyum?
Aa evet, gördüm.
Aha, çıktım. Aldım mı?
Alamıyorum.
Alamadın.
Alınmıyor mu bu?
Almak üzeresin. Bak bir büyüyor bir küçülüyor. Ona mı ya?
Şöyle vursam şuna.
Hayır alıyorsun işte. Büyüyor işte al.
Aldım.
Evet.
Koş. Koş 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 koş. Buradan mı gidiyoruz?
Bu neyin anahtarıydı?
Sanırım buradan gidiyoruz.
Ha öbür.
Mavi.
Aa! Sen düş düş.
Çıktım.
Aynı yere gidiyorsun zaten.
Aynı yere gidiyoruz değil mi aslında?
Düş düş.
Ama olsun.
Düş.
Hiç riske atmayacağım.
Düş at kendini.
Hiç riske atmayacağım.
At kendini boşluklara. At kendini. <laughs>
<laughs> Hiç riske atmayacağım da bulamadım yerini, attım.
Ha, at artık. At kendini. Ha, geldik.
Tamam geldik dediğin gibi. Hızlıca açalım.
Hızlı tren görevi görüyor arkadaşlar.
Aynen.
Boşluğa bırakın kendinizi. Aa.
Çift zıplama kazanmışız. Double jump. Hadi bakalım.
Woohoo.
Bak. Çift zıplama kazandık.
Aa bak.
Bak sekiyorum bak. Hop hopele. Aa, manken burada.
Sekiyorsun da manken abla burada. Küçük tren burada.
Tren burada. Açabiliyoruz mu üstündekini? Bunun arkasında bir şey var mı?
Acaba bunlar oyundakiler.
Yok. Bize oyun oynamış ama değişik bir kapı buldum. Bir dakika şey buldum. Anahtar buldum.
Anahtar.
Bu giriş yeri biliyor musun?
Ya <laughs>
Giriş yerinde de böyle bir anahtar var. Şimdi hemen hızlıca manken ablayı bırakalım. Bak şu, özür dilerim sözünü kestim.
biz tamam.
Burayı açıyor mu?
Tamam açtı çok güzel. Onun anahtarını da bulduk ama şu manken
Açtı. Girmeyelim buraya. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
ne oldu ne oldu ne oldu?
Gireceğim, niye gireceğim? Televizyon odasını buldum. Kapattım.
Tamam kapat.
Koş, mankeni bırakalım önce.
Kaç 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 kaç. O kadar biz yukarıda salladığımız, sonsuzluğa bıraktığımız sandalyeler aynen önümüze inmiş.
Sandalye buraya gelmiş diyorsun değil mi? 3 manken bunda koyunca olacak mı? Olmadı. Aa!
Oldu.
Korktum.
Patlattık konfetileri.
Tamam, hızlıca aldık.
Woohoo.
Mantar tabancasını aldık. Artık Hello Neighbor'dan korkmak yok bize.
Woohoo.
Geçtim, geçtim.
Ah kalbim.
Şu anahtarı denemek istiyorum.
Ya neredeydi?
Bu bölüm bitmeden şu anahtarı denemek istiyorum.
Gerçekten hafızana hayranım. Şu an ben oynasam o kapıyı bulamazdım.
Çak. Bak bu kapının gizemi hala duruyor. Tamam mı?
Evet.
Şuradaki bir kapımız var. Hemen o kapıyı da göstereceğim bölüm bitirmeden.
Çok kapımız var. Çok.
Bölüm bitirmeden hızlıca o kapıyı da göstereceğim.
Allah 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 Allah. Ya şu sandalyeleri boşluğa bence gönder ya.
Buradaki kapının gizemi de duruyor. İki tane kapının gizemini bir sonraki bölüme bırakıyoruz arkadaşlar.
Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Henüz Oyuncu Aile'ye abone değilseniz sizleri de aramıza bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.